on sekizinci soru. Bu metinde anlatılanlar hangi atasözüyle ilgilidir demiş. İnsanı gösteren sözü değil, işidir. Bir insanın gerçek değeri becerikli mi beceriksiz mi, çalışkan mı tembel mi, başarılı mı başarısız mı, iyi mi kötü mü olduğu yaptığı işlerle, çevresindekilere karşı takındığı tutumla ölçülür. A. Adamın iyisi iş başında belli olur. B. Söz var iş bitirir, söz var baş yitirir. C. Yatan aslandan gezen tilki yeğdir. D. İş bilenin kılıç kuşananın. Burada arkadaşlar anlatmak istediği şey, yani bir insanın iyi mi kötü mü olduğu iş başında yaptığı işte belli olur. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Burada D seçeneğine bir parantez açmak istiyorum. İş bilenin kılıç kuşananın derken şunu kastediyor. Yani her şey, her şey onu gereği gibi kullanmasını bilene yakışır anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla bu paragraftaki ifadeyle bir bağlantısı yoktur. Cevabımız A seçeneği.